Herkese merhaba, hoş geldiniz. Voxsanatsal.com'dan yaptığım büyük bir kırtasiye alışverişini sizlerle paylaşmak istiyorum. Instagram'dan takip edenler görecektir ki büyük bir defter kalem aşığıyım, bir kırtasiye aşığıyım. O yüzden böyle sanatsal kırtasiyeleri çok seviyorum, incelemeyi, ürünlerini vesaire. İnternetten almıştım ben bir önceki siparişimde yine birkaç defter, pirinç cetvel vesaire almıştım. Onları okuma günlüğü videomda görmüşsünüzdür. Sonrasında ikinci alışverişim olacak bu. Sizlere de birçok ürün var bu arada içinde. Onları da size ayırdım. Burada detaylı olarak hepsini göstermek istiyorum. Siz de voxsanatsal.com'dan detaylıca inceleyebilirsiniz ürünlerin, aşağıya linklerini koymuş olacağım. Instagram'dan da çekiliş vesaire sizlere olan hediyelerimi oradan takip edebilirsiniz. Instagram adresim de aşağıda ekli. Şimdi ürünlere geçmek istiyorum. Çünkü çok çok fazla ürün var. Detaylıca göstermek için ayrıca hepsini paketinden çıkaracağım. Sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu şekilde ürünleri yatay şekilde göstermek istiyorum. Çünkü çok daha faydalı ve inceleme açısından daha kolay olacak. Bu çizim defteri Ivory Paper ve 200 gram 20 tane sayfa var içinde A4 boyutunda. Pastel boya, renkli kalem, markerlar ve mürekkepler için uygun. Yani resim çiziyorsanız, eskiz yapıyorsanız, sanatsal bölümlerde okuyan öğrenciyseniz tercih edebilirsiniz. Şöyle ikinci ürünümüz. Cam kalemler. Bunları çok merak ediyordum. O yüzden sipariş ettim. Bakalım şöyle de mürekkebi de geliyor yanında. 6 mililitre. Tabii siz kendinize de ayrıca mürekkep alabilirsiniz. Şöyle. Bunlar şerit daksil diye geçiyor. Şöyle açılıyor ucu ve buradan görüyorsunuz 5 milimetre kalınlığı. Bu şekilde defterlerinizde kullanabilirsiniz. Renkleri de çok tatlı. Bunları ayrı ayrı Instagram'da konsept olarak paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi defterlerden gidersem tekrar, bu da eğer sulu boya yapıyorsanız tercih edebileceğiniz bir defter. 315 gram ağırlığında 12 tane yaprağı var ve A4 boyutlarında yine. Şöyle bakalım. Bayağı Bu kalınlığını görebiliyorsunuz. Epey sulu boya için kaliteli bir yaprak. Benim bir önceki alışverişlerimde de tercih ettiğim eskiz defterleri buydu. Hani aklıma geldikçe bir şeyler karalamak için ben tercih etmiştim. Bunlar nispeten daha ince. 100 gram A5 boyutlarında 40 tane yaprağı var. Böyle dokusu da, kapak tasarımları da çok güzel. Renkleri mevcut. Çok güzel renkleri var bunlar dışında da. Ben pembe almıştım sanırım. Şurada gösterebilirsem onları da. Ve transparan kağıtlar da almıştım şöyle. Buraya dolma kalemlerimle de yazıyorum. Çok güzel. Ben de bu rengini tercih etmiştim. Bunları çizim yaparken kullanmak için ben cetvel çok seviyorum. Böyle taslaklar vesaire hazırlarken değişik cetveller kullanmayı. Bu da şöyle üçgen kesitli bir cetvel. Şeffaf. Bunlar alüminyum. Birisi 30 santim, birisi de 15 santim boyutlarında. Şöyle göstereyim. Kaymaz bir tabanı da var altında bu arada defterinizde. Hani böyle kaymadan güzel çizgiler çekebilirsiniz. Bu da yine şerit daksillerden birisi. Bunlar 8 metre. Mint renginde güzel bir paketleme ile. Bunlar da çizim kalemi 5.6 kalınlığında içeriği. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok güzel eskizler yapılıyor ve böyle tok bir kalem olduğu için de elinizi rahatça güzel bir şekilde, ergonomik bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Bunlar da Vox'un floresan kalemleri. Bunları deneyelim bir kağıt üzerinde. Renkleri de çok güzel. Hem de highlight yapmak isterseniz ya da çizim de yapmak isterseniz tercih edilebilir. Ben genelde kitapların altını çizmek için kullanıyorum. Bunlar da eğer kaligrafi yapacaksanız ya da yine ajanda defter tutuyorsanız güzel kalınlıkları olan bir set. İnceden kalına doğru. Şöyle zaten şurada da detaylarını vermiş. Medium, fine, 3 milim, 2 milim, soft brush ve brush şeklinde. Örneğin şunun ucu.
Bu daha ince bir fırça uç. Bunlar da şu şekilde. Jel kalemlerimiz var. Rengarenk. Pofidikli böyle şirin kalemler seviyorsanız, tabii ucu kapalı olduğu için. Jel kalemlerle yazmayı ben çok seviyorum. Böyle tatlı seçenekleri de var bunların. Bunlar 6 renk. Alkol bazlı tabii ki bunlar. Arkada da renk paletini görebilirsiniz. Burada da daha krem tonları. Şunlar da benim şablonlarım. Eğer siz de kullanıyorsanız bu şekilde defterler yapıyorsanız çok güzel ajandalarda da kullanılabilecek şablonlar. Bu da yine bir başka çizim kalemi. Bu 2 milim. Bunun ucu daha ince. Diğerinin 5.6 idi. Bunlar içine bu şekilde satılıyor. Bunlar uçlarını takabilirsiniz. Şimdi çok fazla washi tape var. Bunları şöyle göstereyim. Renklerini. Bunlar da çok hoşmuş. Yazılı. Üzerinde yazılar var. Eğer parlak seviyorsanız muhteşem.
Deniz temalı. Eğer beğendiğiniz ürün varsa aşağıya yazabilirsiniz. Ben de ona göre çekilişleri ona göre düzenlerim. Ona göre ürünleri gruplarım. Böyle renkleri görülüyor sanırım buradan da. Bir de mavisi var bunun. Çok tatlı değil mi? Bir de şu renk varmış. Bunu da açıp göstereyim şöyle. Ve birkaç tane şöyle mühür var. Ve bunların da şöyle mürekkepleri. Bunlar da şöyle masking sticker set olarak geçiyor. 7,5 milim, 15 milim ve 13 milim. Şöyle. Eğer yanlış bir şey yaptıysanız üzerini kapatmak için kullanabilirsiniz. Şöyle bir kalem kutusu. Vox'un yine şöyle bir Harry Potter seti defterleri var. 4 tane içinde. Renklerini ayırırız zaten bunların. Paylaşırım. Şöyle bir eskiz defteri daha. Bunlar da 120 gram, 110 yaprak, epeyce kalın. Şöyle göstereyim. Şu defterleri de çok tatlı. Vox'un çok güzel, yaprağı da çok kaliteli. 110 gram ivory yaprak. Karışık boyutlarda burada görebilirsiniz. 36 yapraklı 3 tane setli halde. Ve şöyle minik defterleri var. Bunlar da yine akıl defteri niyetine çantanızda, cebinizde taşıyabileceğiniz tatlı defterler. Yine böyle bir jel kalem setimiz var. Şöyle.
Aa, altta da varmış. <laughs> Bayağı renkleri mevcut. Ve sekreterliklerimiz şöyle sanatsal Van Gogh'un bir çalışması. Yine bu şekilde şöyle ahşap görünümlü. Bunların dediğim gibi Instagram adresime koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Eğer ilgilenirseniz çekilişe de katılabilirsiniz. Çok fazla ürün var çünkü bunları gruplamayı düşünüyorum. Beğendiğiniz ürünler varsa aşağıya yazabilirsiniz. Oradan da bana yardımcı olursunuz nasıl gruplamam gerektiğiyle alakalı. Eğer siz de ürünleri incelemek isterseniz aşağıya bıraktığım linkten inceleyebilirsiniz.
Evet, ürünleri bitirdik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Benim gibi heyecanlanmışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.